Hayatın içinde kimi zaman içimizi rahatlatacak, ruhumuza huzur verecek bir şeylere ihtiyaç duyarız. Böyle anlarda Allah'a yönelmek ve kalpten gelen dualar etmek bize en derin huzuru ve sükûneti sağlar. Kur'an'dan gelen dualar ruhumuzun en derin ihtiyaçlarına cevap veren bir rehber niteliğindedir. Bu videoda sizi dinginleştirecek, kalbinize ferahlık verecek anlamlı duaları birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız maneviyat dolu bu yolculuğa başlayalım. Kalbinize huzur verecek kısa dualar. Dua 1. Rabbim, gönlümü genişlet, beni her türlü sıkıntıdan kurtar ve kalbimi ferahlat. Taha Suresi 25 ve 26. ayet. Bu dua, ruhun daraldığı, içimizin sıkıştığı anlarda Allah'tan ferahlık dilemenin bir ifadesidir. Kalbin genişlemesi, insanın iç huzura kavuşması, sıkıntılarının hafiflemesi anlamına gelir. Sıkıntı anlarında bu duayı yürekten ederek Allah'ın ferahlık veren gücüne sığınırız. Dua, bize tüm zorlukların geçici olduğunu ve Allah'ın yardımıyla her şeyin üstesinden gelebileceğimizi hatırlatır. Dua 2. Rabbim bana sabır ver, kalbimi dayanıklılıkla donat ve beni Müslüman olarak hayata veda edenlerden eyle. Araf Suresi 126. ayet. Zorlu zamanlarda sabır dilemek, Allah'a olan bağlılığımızı güçlendirir. Bu dua, yalnızca sabır istemekle kalmaz, aynı zamanda hayatımızı Allah'a teslim olarak sürdürebilmemizi de ifade eder. Sabır istemek, ruhumuza huzur verir ve bizi daha güçlü kılar. Güne huzurla başlamak için sabah duaları. Dua 1. Bizi doğru yola ilet, kalbimizi doğrulukla donat. Fatiha Suresi 6. ayet. Her yeni gün Allah'ın bir lütfudur ve doğru yolda olmayı dilemekle başlamak ruhumuza huzur verir. Bu dua, sabah namazından sonra veya güne başlarken içten bir yönelişle yapılırsa, kalpte hem güven duygusu oluşur hem de Allah'ın rehberliğiyle günümüz aydınlanır. Dua 2. Rabbim. Dua 2. Rabbim, girdiğim yere doğrulukla girmemi sağla ve her işimde bana güven ver. İsra Suresi 80. ayet. Bu dua, her yeni güne ve işimize temiz niyetlerle, doğrulukla başlama arzumuzu yansıtır. Allah'tan gün boyunca attığımız her adımda doğru yolda olmamızı, işlerimizde güven ve sükunet bulmamızı dileriz. Bu dua, Allah'ın rehberliğiyle hareket etmenin bize huzur ve güven getireceğini hatırlatır. Zor anlarda ruhunuzu rahatlatacak dualar. Dua 1. Rabbim, beni güçsüz bırakma, zayıf düşürme, kalbime kuvvet ve metanet ver. Ali İmran Suresi 147. ayet. Zorluklar karşısında Allah'tan güç istemek, ruhumuzu dinlendiren ve bize destek olan bir yakarıştır. İnsanın zor zamanlarda yalnız hissetmemesi için Allah'a sığınması ve kalbine kuvvet verilmesini dilemesi, maneviyat sağlar. Her türlü zorluk karşısında bu dua içsel bir ferahlık sunar. Dua 2. Rabbim, içimdeki sıkıntıları gider, kalbime huzur ver ve ruhumu rahatlat. Taha Suresi 26. ayet. Bu dua insanın sıkıntılı anlarında Allah'a yönelip rahatlık aradığı zamanlarda okunur. Allah her çağrıyı işiten ve kalplerimizi ferahlatandır.
Bu duayı ederken insan Allah'ın rahmetine sığınır ve içsel bir huzur bulur. Şükür dualarıyla huzuru derinleştirmek. Rabbim, bana ve anne babama verdiğin nimetlere şükretmemi sağla, kalbimi minnetle doldur. Neml Suresi 19. Ayet. Şükür, Allah'a olan minnettarlığımızı ifade etmenin en güçlü yollarından biridir. Bu dua, Allah'ın bize sunduğu nimetleri hatırlamamıza ve kalbimizi huzurla doldurmasına vesile olur. Minnet dolu bir kalp Allah'a olan sevgiyi pekiştirir ve bizi daha derin bir huzura götürür. Dua 2. Rabbim üzerimdeki nimetlerini eksiltme, kalbime ferahlık ver. Taha Suresi 1. Ayet. Bu dua Allah'ın bize sunduğu güzellikleri ve lütufları hatırlamamızı sağlar. Şükretmenin iç huzura olan katkısını bize hatırlatır ve ona olan bağlılığımızı ifade eder. Kalbin şükürle dolması ruhu huzura kavuşturur. Gece yatmadan önce huzur bulmak için dualar. Beni bağışla, kalbime merhametini indir ve ruhumu arındır. Müminun Suresi 118. Ayet. Gecenin dinginliğinde Allah'tan bağışlanma dilemek, kalbimizi arındırır ve ruhumuza huzur getirir. Bu dua, Allah'a olan bağlılığımızı ve merhametini üzerimizde hissetme isteğimizi ifade eder. Günün sonunda yapılan bir bağışlanma duası, içsel huzur sağlar ve rahat bir uykuya vesile olur. Dua: Ey Rabbim, sana teslim oldum, sana yöneldim, ruhumu huzurla sar. Nisa Suresi 125. Ayet. Gece yatmadan önce Allah'a teslim olmak, ruhumuzdaki yükleri bırakmak ve içsel bir huzura kavuşmak anlamına gelir. Bu dua, Allah'a olan güvenin en saf ifadesidir ve kalbimize derin bir dinginlik getirir. Kendini bulmak için manevi arınma duaları. Rabbim, bana doğru yolda olmamı ilham et ve kalbimi temizle. Şuara Suresi 83. Ayet. Bu dua, insanın içsel bir arayışta olduğu ve Allah'tan hidayet dilediği anlarda okunur. Kalbimizi temizleyip doğru yolda olmamıza vesile olması için Allah'a yöneliriz. Bu dua, ruhsal arınma için güçlü bir rehberdir ve huzuru artırır. Rabbim, göğsümü genişlet ve işimi kolaylaştır. Bana içsel bir huzur bahşet. Taha Suresi 25 ve 26. Ayetler. Zorlandığımız anlarda Allah'tan kalbimize genişlik ve işlerimize kolaylık dileriz. Bu dua içsel huzur ve denge arayışında olanlar için bir sığınaktır ve kalbimize Allah'ın güvencesini taşır. Dualar Allah'a olan bağlılığımızın en saf ifadesidir. Bu dualar sadece birer dilek değil, ruhumuzu arındıran, kalbimize huzur veren birer rehberdir. Eğer bu dualar kalbinize dokunduysa videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Unutmayalım, bana dua edin, size karşılık vereyim. Mümin Suresi 60. Ayet. Her dua bir kapıdır ve Allah dualarımıza en güzel şekilde karşılık verir.